Hayırlı sahurlar cümleten arkadaşlar. Bugün sizlere pratik şipşak bir pişi yapacağım. Hemen üç malzeme ile on dakikada hazır oluyor. Çayımızın yanına kahvaltıda afiyetle tüketiyoruz. Çocuklar buna bayılıyor. Hadi o zaman birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, hemen pratik pişimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle bir adet yumurta kullanıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle dolu dolu büyük bir su bardağı yoğurt kullanıyorum. Bardağınız küçükse iki su bardağı kullanabilirsiniz. Ve iki adet kabartma tozu kullanıyorum. Hemen on dakikada şipşak pişi, yağ çekmeyen pratik pişi, kahvaltıların vazgeçilmezi ve çocukların favorisi. Şöyle elenmiş unum var benim burada. Unumu da ekliyorum. Hemen yoğurma işlemine geçiyorum. Bunu her an her saniye canınız istediğinde yapabilirsiniz. Çocuklar buna bayılıyor. Ben bu sefer bunu sahura yapıyorum. Malum Ramazan yaza geldiği için, evde olduğumuz için sahura kadar oturuyoruz. Ne yapalım o zaman? Biz de sahura böyle pratik, çocukların seveceği, yiyeceği güzel bir pişi yapalım. Hem yağ çekmiyor hem hafif oluyor. Çayın yanında süper. Unu alabildiğince ekliyorum. Ben üç su bardağı un elemiştim. Hamur elimden çıkana kadar yoğuracağım.
Hamurumu güzelce yoğurdum. Üzerine bir bezle örttüm. Bir yarım saat dinlendireceğim. Her zaman hamurumuzu dinlendiriyoruz. Dinlendirmeden güzel olmuyor. Hamurum dinlenirken de ben yağımı kızdırıyorum tavada. Yağımı hazırlayayım. Çayımı demleyeyim. Bu dinlene dursun. Hamurumuzu yarım saat dinlendirdim. Hemen açma işlemine geçiyorum. Tezgahımı güzelce unladım. Hamurumu bir merdane yardımıyla açacağım. Kesip kızı, kızmış olan yağın içine atacağım. Yağımı önceden kızarttım iyice. Yağ çekmemesi için yağımızı iyice kızdırıyoruz. Ve ne diyoruz? Ne yaparsan yap, aşk ile yap. İsterseniz e, kalıplarla şekil verebilirsiniz. Kalpli, yuvarlak veya bardakla kesebilirsiniz veya bıçakla kare şeklinde. Tabii benim gibi böyle tezgahlar olunca sağa sola çarpabilirsiniz. Evet, hamurumu kocaman bir şekilde açtım. Şimdi ben bunu bir bardak yardımıyla keseceğim. Şöyle. Ve hemen şöyle yağın içine atıyorum. Nefis, şahane bir lezzet. Harika bir koku. Hamurumuzun içinde tuz da var arkadaşlar. Ben söylemeyi unutmuşum. Hamuru yoğururken bir çay kaşığı da tuz ekledim. Bunları tekrardan açacağım. Şöyle toplayayım. Bu arada davulcumuz da geliyor. Davulun sesi duyuldu.
Şöyle hamurlarımıza bakalım. Çok güzel kabardılar. Pufuduk pufuduk. Ne yaparım bilmem. Şöyle boşlukları dolduralım. Ne yaparım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yaparım bilmem. Hemen şöyle peçete sermiş olduğum borcamın içine alıyorum. Hadi gel de yeme. Aşk ile. Pişilerimiz hazır yenmeye. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar.